77. Türkiye Jeoloji Kurultayı'nda Kurultay'ın Düzenleme Kurulu Başkanı Sayın Cüneyt Şen hocamızla birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Çok güzel bir açılış yaptık.
Teşekkür ediyorum.
Çok kalabalıktı.
Evet. Evet.
Kurultay'la ilgili izlenimlerinizi rica edeceğiz sizden.
77. Türkiye Jeoloji Kurultayı'nın açılış töreni birazcık da üzücü bir olayla başladı. MTA'nın efsanevi genel müdürü Sadrettin Alpan'ın ölümüyle birazcık da özdeşleşti gibi oldu bu açılış. Ama yani başkanımızın böyle bir şekilde anılması da güzel bir olay oldu. Kurultayımız geçmiş yıllara göre daha kalabalık bir açılışla başladı. Oturumlar devam ediyor güzel bir şekilde. Kurultayımızın ilk pazar günü iki kısa kursumuz vardı. O kısa kursları başarıyla gerçekleştirmiş pazar günü. Dünkü oturumlarımız, bugünkü oturumlarımız gayet iyi şekilde bilim insanları konularıyla ilgili bildirilerini tartışıyorlar. Kurultayla ilgili söyleyecek bir şey çok iyi geçtiğini söyleyebilirim şimdilik.
Ellerinize sağlık. Hocam bu seneki temamız maden ve çevre.
Madencilik ve çevre.
Oldukça yoğun da katılım var oturumlara.
Evet.
Takipçi sayısı da çok fazla, oturum başlıkları da çok güncel.
Olsun. Evet.
Türkiye'nin gündeminde de aslında oldukça yer tutan bir konu madencilik.
Şimdi madencilik, açılış konuşmamda da belirttiğim gibi madencilik aslında uygarlığımızın temeli. Madencilik yoksa bu uygarlıkta olmayacak. Bugünkü yaşadığımız bu rahatlığı da bulamayacağız. Yani oturduğumuz konutlardan, kullandığımız araçlara, elimizdeki cep telefonlarından, iletişim aletlerine kadar her şeyde madencilik ürünlerini kullanıyoruz. Ama bu değil ki işte madencilik yaparken çevreyi de istediğimiz gibi kullanabilelim. Çevre de bize gerekli. Az önce bu emeklilerle ilgili bir oturumdaydım. Orada bir eski bir jeoloji mühendisi abimiz şunu söyledi. Dedi ki uzun yıllar dedi madencilikte çalıştım, bir sürü madenler buldum. Keşke dedi bunları dedi bulmasaydık dedi. Çünkü dedi maden yenmiyor dedi. Şu anda dedi Türkiye'de dedi başka sorunlar var. Türkiye topraklarının üstü dedi altından daha kıymetli olmaya başladı. Evet, ileri doğru artık tarım, beslenme bunlar önemli şeyler olmaya başlayacak. Ama tabii madencilikle elde etmiş olduğumuz değerler olmazsa zaten tarım da yapamayacağız, beslenemeyeceğiz de.
Aynen.
Bunun ikisinin arasında bir dengeyi kurmak gerekiyor. İşte bu zaten kurultayımızın amacı da bu. Yani çevreye duyarlı madencilik nasıl bir madencilik istiyoruz? Nasıl bir madencilik yapılmasını istiyoruz? Çevreye duyarlı bir madencilik yapılmasını istiyoruz. Ekosistemi çok fazla yıpratmadan, canlıları, doğadaki canlıları fazla etkilemeden bir madencilik yapmak istiyoruz. Bunları tartışacağız. Zaten burada da olmamızın amacı bu. Yol göstermek, yani doğrunun nasıl olacağını. Biz körü körüne ne madenciliğe karşıyız, Madencilik olmasın diyoruz ya da vahşi madencilik şekilde de madencilik istemiyoruz. Akıl, bilimle beraber doğayı çok fazla tahrip etmeden, çok fazla doğaya zarar vermeden bir madencilik yapılması, yani bütün arzumuz bu. Çünkü uygarlığımızın ileri gitmesi de bunlara bağlı.
Buna bağlı.
Çünkü bugün yeşil dönüşümden bahsediliyor, değil mi? İşte yeşil enerji vesaire.
Evet.
Bu yeşil enerji için işte kritik minerallerden bahsediliyor. Bu kritik minerallerin bugünkü elde etmiş olduğumuz kritik minerallerin miktarı o yeşil dönüşümü gerçekleştirmek için yeterli değil. Daha fazlası lazım bize. O daha fazlasını elde etmek için daha fazla madencilik yapmamız gerekecek. Eğer bu dengeyi iyi kuramazsak, yani bu dönüşüm çok da yeşil olmayacakmış gibi. Ama biz bunun yeşil olmasını istiyoruz. Şimdi tabii elimizde yapay zeka uygulamaları yeni artık olmaya başladı. Daha inovatif projeler geliştirilmeye başlandı. Yani bütün bunları yaparsak bence bu dengeyi kurabileceğimize, belki bizim neslimizden sonraki nesiller bu dengeyi daha iyi kuracaklar, kurabileceklerine inanıyorum.
Her ikisinden vazgeçemeyeceğimize göre ne çevreden vazgeçebiliriz ne madenden.
Bize göre ne madencilikten, evet.
O zaman orta yolu bulmanın <laughs> bulacağız bir şekilde.
Ama evet, bulmak zorundayız.
Bulmak zorundayız. Hocam Perşembe Cuma günü yine yoğun oturumlarımız olacak.
Var, evet.
Madencilikle ilgili ve çevreyle ilgili.
Madencilikle ilgili, evet.
Biz henüz ikinci günündeyiz. Arkadaşlarımız takip edebilirler oturumları. Bir de cumartesi günü gezilerimiz var.
Tabii. Cumartesi günü iki teknik gezimiz olacak. Bunlardan bir tanesi Ankara Kalesi'ne teknik bir gezi yapacağız. Yani Ankara'ya gelen ve Ankara Kalesi'ni görmemiş olan yer bilimci dostlarımıza, arkadaşlarımıza Ankara Kalesi'ni ziyaret etmelerini tavsiye ederim.
Çok mutlu olacaklar. <laughs>
Müzeler var orada. Müzeleri ziyaret etsinler. Ankara Büyükşehir Belediyesi büyük bir restorasyon projesi gerçekleştirdi Ankara Kalesi'nde. Yani güzel bir, her geçen gün daha da güzelleşen bir yer oluyor Ankara Kalesi. Burayı ziyaret etmelerini tavsiye ederim. Diğer teknik gezimiz de Çubuk agatlarına olacak. O da gemoloji grubunun düzenlemiş olduğu bir teknik gezi. Hem orada agat toplayacaklar hem de fabrikası var. Çubuk'ta bu agatların işlendiği bir fabrika var. O fabrikayı ziyaret edecekler.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Harika bir organizasyon. Düzenleme kuruluna sizin nezdinizde de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Sağ olun.